Gel, gel buraya gel. Gelin küçükler gelin. Gel, gel. Gel. Nereye kaçıyorsunuz? Tamer çıkar şunları. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Selçuk Duman. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Evet arkadaşlar, yeni bir günden, yeni bir videodan herkese kucak dolusu selamlar, saygılar. Bizim küçükler canlandı, ayaklanmaya başladılar. Bir iki gündür dışarıdalar. Bu da onların validesi Pamuk Hanım. Şşt, küçükler. Gel, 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 gel. Tamer gel. Gel, gel, küçük gel. Aman, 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 aman.
İşiyor.
Seni vallahi yerim sizi. Gördünüz mü arkadaşlar? Seni, seni, seni çirkin seni ya. Seni çirkin, seni çirkin, seni çirkin ya. Gel, ne bu, ne bu? Evet arkadaşlar, bu videonun konusu buzağımıza e, isim koyacağız. Biliyorsunuz bir tane erkek simental buzağımız olmuştu. Ve sizlerden isim önerisi istemiştim. E, altı yedi tane isim önerisi var. Onları Allah nasip ederse e, kura çekeceğiz. Tamer müdür çekecek kurayı, yazacağız. Ekranda paylaşacağız. Simental buzağı da sizlere göstereyim. Gel paşa. Güvercin mi getirdi abi?
Evet bak. Ee, şey bak. Yiğit abi şöyle bir şey.
Ha?
Şöyle bir şey.
Su kızım.
Kırmızı çektim ama bak. Bak. Siyah beyaz.
Siyah beyaz mı?
Evet. İçerideki şurada.
Aa,
Bak onun kırmızını çektik. O çok uçuyormuş.
kırmızı kaçıyorum. Ha, içeride bir tane daha var lan.
Bak.
O yuvanın içinde bir tane daha mı var?
Bilmiyorum.
Ha, yuvanın içinde bir tane daha var bak.
Bakayım mı?
Gir bak bakalım bir. Kaç tane oldu?
Ha bak. Bir, iki, üç, dört.
Çıkar bakayım onu.
Aman bir.
Korkma korkma.
Gel.
Gel. Korkma lan. Ha tamam tamam. O dünkü gelen kuş. Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bunlar paçasız.
Beş tane.
Tamam gel.
Paçasız. Paçasız.
Şu kuşu Berber Serdar arkadaşımdan aldım. Bunun iki taneydi. Bir tane dişisi vardı. Bu erkek. Bunlar kaliteli damarlı kuş, oyuncu. Ama bir tanesini maalesef kedi kapmış. Diğerleri de çatıda.
Ha dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane var.
Simental buzağı göreceğiz şimdi arkadaşlar. Onun ismini koyacağız bugün. Ee, yaklaşık yedi ya da sekiz tane falan isim önerisi var. Onları şimdi eve gideceğiz. Kağıda yazacağız. Kağıttan çekeceğiz. Tamer kaldır bakalım şunu. Kalk lan bir. Bu ahırın arkasındaydı arkadaşlar. Ama e, bu sıpa bayağı bir yaramaz. Ahırın arkasından atlıyor çıkıyor. İnekler de emcem diye uğraşıyor. Öbürküler bunu ezecek. Ezmesin diye biz de bağlamak zorunda kaldık. Pişt. Paşa. Aslanım benim. İsim önerilerin içinde paşa da var. Koca olan. Lan. Koca kafa. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel bakayım ateşim sen. Gel oğlum sen. Aslanım benim lan. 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 Tut. Tut. Tut lan. Erkek. Koca erkek. Şşt. Gel. Gel paşam. Gel oğlum bakayım. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Burası bizim kreş arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz zaten. Küçük. Küçük surat. <laughs> Seni işçi oğlu eşecek seni lan. Çok tatlı arkadaşlar. İsmini koyalım bunu. Şimdi eve gidelim. Diğer hayvanlar da dışarıda. Dün akşam çok güzel kuvvetli yağmur yağdı. Hayvanlar dışarıdaydı. İçeriye aldık. Gece saat onda Ertan'la geldik. Tekrar içeriye aldık. Sabahleyin de çıkardık ama hayvanlar yer ıslak olduğundan dolayı yatamıyor. Hah. Analarını denk gelmişler vallahi, şuna bakın. <laughs> Bunları sahiplendireceğiz. Bunların e, hemen hemen hepsini verdik. Onları sahiplendirirken de sizlerle paylaşacağız, göstereceğiz. Küçücük başında altı tane yavruya bakıyor. <laughs> Görüyor musun? Zopa gibi oldular maşallah.
Birisi
Cobur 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 cobur.
elini yoruyor.
Hepsi babasına benziyor. O diye. O diye. Lan. Bu e, geçen videoda paylaştıydım. Birkaç ön, video öncesinde. Kızana gelmişti. Arkadaş getirdi bunu. Kızanı geçmiş. Tekrar götürdü. Üç gün sonra tekrar getirdi. E, bu sefer e, oldu. Bu da doğum yapacak inşallah. Doğum yaptığında bundan bir tane dişi alacağım kendime. O diye eş. Bu hayvanlar da arkadaşlar dışarıda. Ha, suluk muluk ne olmuş Tamer'le?
Bilmiyorum bak.
Birazdan gelelim de bunların suluğunu muluğunu ayarlayalım. Yer ıslak olduğundan yatamıyor arkadaşlar bunlar. İçeriye alacağız. Yer kuruyana kadar.
Vay, şurayı almıştık biz.
Şşt, çirkin. Şimdi eve gidelim arkadaşlar. İsimleri yazalım. Müdür çeksin. Kağıdı sen çek, tamam mı Tamer?
Tamam.
Ha?
Tamam.
Sen çek. İsimleri yazalım. Kim isterse. Sılajı göstereceğim arkadaşlar size. Sılajı da biçtik. O gece sabah beş buçuğa kadar sılaj biçtik. Daha sonrasında kapattık. Hava da bayağı soğuktu maalesef, çekemedim bunu. Buraya gömdük. Yaklaşık burada kırk ton kadar şey var. Sılaj var. Kışın yedireceğiz Allah nasip ederse. Bir arabasını da şey yaptırdım. Top yaptırdım. Bu gömdüğüm şey olana kadar, e, turşu olana kadar o topları yedireceğim. Bir dört tekerli römorktan üç buçuk, dört buçuk top geldi. Yani üç buçuk tona yakın onu yedireceğiz. Tarla sürüm zamanları da geldi. Millet sürmeye başladı. Biz de e, yarın veya yarından sonra, dün akşamki yağan yağmurdan sonra toprak baya tava geldiyse eğer sürmeye başlayacağız. İlk tarla sürümüne başlayacağız. Nasıl olacak bakalım. Evet, kurağı çekelim arkadaşlar. Haydi. Evet arkadaşlar, eve geldik şimdi. Kağıtlarını hazırlıyorum. altı tane isim önerisi var. Onları yazacağız. Ben daha önce bir kağıda not almıştım bunları. Şimdi isimlerini yazalım. Karamel Hüseyin Çuya arkadaşımızın. Paşa Sinan Yıldırım arkadaşımızın. Zor Bey e, Güler Çiçek Hanım'ın. E, Güler Hanım güzel bir yorum yapmış. Bayağı bir telaşlandı, çok heyecanlandı. E, Zor Bey olsun demiş ismi. Bu Zor Bey. Tuğba Hanım, Tuğba Saat iki isim önermiş. Balamir ve Ekim. Ekim ayında olduğu için herhalde büyük bir ihtimal Ekim dedi. Balamir de güzel isim. Buraya Balamir Ekim. Eğer e, bu kağıt çıkarsa e, tekrar bundan bir çekiliş daha yap- yapacağız. Ya Balamir ya da Ekim koyacağız. Yok var e, kanalı Lale demiş. Aslında buzağımız e, erkek, Lale ismi olmaz ama bu takipçimizi de kırmayacağım. Lale çıkarsa e, Lale koyacağız. Yüksel Hanım bereket demiş. Şimdi bizim işletmenin müdürüne çektireceğiz. Tamer'e, değil mi Tamer?
Evet.
İsmi koyacağız inşallah. Şimdi bunları karıştıracağız, atacağız. Heyecanlı mısın Tamer?
Evet.
Hayırlısı. Daha sonra olan buzağlarımızda da inşallah bunu aynı şekilde yaparız arkadaşlar. Sizin isteğiniz doğrultusunda isimlerini koyarız buzağlarımızın. Evet arkadaşlar, bir avuç kağıt gördüğünüz gibi. Şimdi bilgisayarın üstüne atacağız bunu ve attık bakalım. Tamer hemen bir tanesini hiç düşünmeden çek oğlum. Ne çıktı? Ters çevir.
Zor Bey.
Zor Bey çıkmış. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Zor Bey e, kimdi? Güler Çiçek. Güler Hanım, sizin istediğiniz üzere e, buzağımızın ismi Zor Bey oldu. Ben diğer arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. E, oylamaya katıldıkları için, isim önerileri yaptıkları için. Buzağımızın ismi Zor Bey. Vatana, millete hayırlı olsun inşallah arkadaşlar. Bu videoda e, Hüseyin Çuya arkadaşımız da sor, sormuştu hani ne zaman koyacağız diye. Bu akşam saat on dokuz on beşte koyacağız inşallah. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı, bize destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. E, videoları beğenir ve yorum yaparsanız memnun oluruz. Sizden sonra diğer e, başka arkadaşlara da ulaşabilme şansımız olur. Köy hayatını, tarım, hayvancılığı yapmak isteyen diğer arkadaşlara naçizane bizim de tavsiyelerimiz olabilir. Yani e, bu işi sevmeye vesile olabiliriz. Bizim gibi YouTube'da bu, bu tür işleri yapan bir sürü arkadaşımız var.
Ya, hayvancılık zor bir meslek arkadaşlar. Ee, ama bir o kadar da zevkli. Hayvan sevmeyen insan sevmez. Biz hayvan seven insanlardanız. Dediğim gibi beğenir, yorum yaparsanız daha fazla insana ulaşma şansımız olur. Ee, daha fazla insana hayvan sevgisini aşılamış oluruz. Gerek köpek, gerek hayvan, e, büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan, güvercin, civciv. Köyde yaşıyoruz. Köydeki hayatın, yaşantının hakkını vermeye çalışıyoruz insanlarla. Dediğim gibi kanalımıza takip eder, abone olur, beğenilerinizi esirgemezseniz çok teşekkür ederiz. Tamerciğim, sen bir şey söylemek ister misin? İşletmenin müdürü olarak.
Beğensinler, beğensinler. Başka bir şey demiyorum. Bir de bütün videolarımızı beğensinler.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.